Üç Tarzı Siyaset, Yusuf Akçura tarafından kaleme alınmış ve Osmanlı Devleti'nde cereyan eden üç temel düşünceyi açıklayıp karşılaştırarak yazıya aktarmış bir makaledir. Bu üç temel düşünce Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirleridir. Osmanlıcılık fikri temelinde Müslim ve gayrimüslimleri eşit haklarla donatmak ve yeni bir kimlik olan Osmanlı vatandaşı kimliğini getirmeyi amaçlamıştır. Bu fikir ilk olarak karşımıza ikinci Mahmut döneminde çıkmaktadır. Padişah, ben tebaamdaki dinler farkını ancak cami, havra ve kiliselere girdikleri zaman görmek isterim demiştir. Bu anlayışla atılan ilk resmi adım ise Tanzimat Fermanı'nın bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilanı olmuştur. Fermanda gayrimüslimlerin Müslümanlarla aynı haklara sahip olması, tek bir Osmanlı Devleti vatandaşı oluşturmak için atılmış en büyük adımlardan birisidir. Bu fermanda her ne kadar eşitlik vurgusu yapılsa da bu gerçek hayata pek yansımamış, bin sekiz yüz elli altı yılında dış devletlerin de baskısıyla Islahat Fermanı ilan edilmek zorunda kalınmıştır. Islahat Fermanı'nın dış devletler tarafından dayatılması Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığına ve iç işlerindeki dokunulmazlığına gölge düşürmüştür. Buna ilaveten azınlıklara verilen ayrıcalıklar da Müslüman halkı rahatsız etmiş ve sosyal ve ekonomik dengesizlikler oluşturmuştur. Osmanlıcılık fikrini savunan aydınlarımızın başında ise Ziya Paşa, Namık Kemal ve Şinasi gelmektedir. Daha sonrasında ise ırk ve dinin siyaset üzerindeki etkisi kavranacak ve Osmanlıcılık siyasetinden vazgeçilecektir. İslamcılık ise batıdaki adıyla Panislamizm, temel hareket olarak Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde yerini alacaktır. Öyle ki padişah, sultan ve padişah sıfatlarını bir kenara bırakıp halife sıfatını kullanmaya başlayacaktır. İslamcılık temelde tüm İslam ülkelerinin bir olmaya iten bir düşünce akımıdır. Bu akımın etkisi gözle de görülecektir. Yıldız İmparatorluk Sarayı hacılar, imamlar, şeyhlerle dolacak, mülki amirliklere sarıklılar tayin olunacaktır. Halifeye bağlılık, gayrimüslimlere ise nefret telkin etmek için halk arasına vaizler gönderilecektir. Bu fikir kendine Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat ve İslam gibi dergilerde yer bulur. Fikrin savunucuları arasında Mehmet Akif Ersoy, Cevdet Paşa gibi isimler de yer alacaktır. Türkçülük fikrine göre ise devlet ancak dili, dini, soyu ve ülküsü bir olan topluma dayanarak ayakta durabilirdi. Türkçülük fikri kendini başlarda dil, tarih ve edebiyat alanlarında gösterecek, daha sonraları ise siyasi bir kimlik kazanacaktı. Yusuf Akçura, Türk Birliği siyasetinin faydalarını şöyle ifade eder. Osmanlı memleketlerindeki Türkler hem dini hem ırki bağlarla pek sıkı, yalnız dini olmaktan daha sıkı birleşecek ve esasen Türk olmadığı halde bir dereceye kadar Türkleşmiş diğer Müslüm unsurlar daha çok Türklüğü benimseyecek ve Türkleşmiş olacaklardı. Bu akımı benimseyen aydınlarımız arasında Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Nihal Atsız, Ömer Seyfettin gibi isimler de yer alacaktır. Sonuç olarak Yusuf Akçura kaleme aldığı makalede Osmanlıcılık ve İslamcılık fikirlerinin eksiklerini dile getirmiş ve kurtuluşun Türkçülük fikrinde yattığını vurgulamıştır. Bundan dolayıdır ki Üç Tarzı Siyaset adlı bu makale Türkçülüğün manifestosu olarak da anılacaktır.